1. AMELLER NİYETLERE GÖREDİR. Müminlerin emiri Ömer bin Hattab radıyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle söylerken duydum. AMELLER NİYETLERE GÖREDİR. Bir kimse için ancak niyet ettiği şey vardır. Kimin hicreti Allah ve Resulüne ise onun hicreti Allah ve Resulünedir. Elde edeceği bir dünyalık veya nikahlayacağı bir kadından dolayı hicret edenin hicreti ise hicretine sebep olan şeyedir. 2. İslam, İman ve İhsan. Ömer radıyallahu anh'tan şöyle rivayet edilmiştir. Biz bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında otururken birden elbisesi bembeyaz, saçları simsiyah bir adam çıka geldi. Üzerinde yolculuk yaptığını gösteren herhangi bir belirti olmadığı gibi aramızda da onu tanıyan birisi yoktu. Adam peygamberin yanına kadar gelip oturdu, dizlerini onun dizlerine dayadı, ellerini dizlerinin üzerine koydu ve şöyle dedi. Ey Muhammed! Bana İslam'ın ne demek olduğunu söyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu cevabı verdi. İslam, Allah'tan başka bir ilah olmadığına, Muhammed'in de Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmen, namaz kılman, zekat vermen, Ramazan orucunu tutman ve gücün yeterse hac etmendir. Adam, doğru söyledin dedi. Biz onun hem sormasına hem de tasdik etmesine şaşırdık. Adam sonra, şimdi de bana imanın ne demek olduğunu söyle dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kadere, hayır ve şerrin ondan olduğuna inanmandır buyurdu. Adam yine doğru söyledin dedi. Arkasından bana ihsanı anlat dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İhsan görüyormuş gibi Allah'a ibadet etmendir. Her ne kadar sen onu görmüyorsan da o seni muhakkak görmektedir cevabını verdi. Adam, bana kıyametin ne zaman kopacağını söyle dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdi. Sorulan sorandan daha bilgili değildir. O, öyleyse bana kıyametin alametlerinden söz et dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, cariyenin hanımefendisini doğurması ve yalın ayak, çıplak, fakir deve çobanlarını yaptırdıkları binalarla boy ölçüşürken görmendir dedi.
Ömer radıyallahu anh sözüne şöyle devam etti. Daha sonra adam çıkıp gitti. Bir süre hayretler içinde kaldım. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ömer, soru soran kimdi biliyor musun dedi. Ben de Allah ve Resulü daha iyi bilir dedim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, o Cebrail'di, size dininizi öğretmeye gelmişti buyurdu. 3. İSLAM'IN TEMEL ESASLARI. Ebu Abdurrahman Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu duydum. İslam dini 5 temel esas üzerine bina edilmiştir. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmek, namaz kılmak, zekat vermek, Kabe'yi tavaf etmek, Ramazan orucunu tutmak. 4. İNSANIN YARATILIŞ EVRELERİ VE SONU. Ebu Abdurrahman Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'tan şöyle rivayet edilmiştir. Doğru olan ve doğruluğu Allah tarafından tasdik edilen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize şöyle anlattı. Her birinizin yaratılışı anasının karnında şu şekilde olur. 40 gün nutfe olarak kalır. İkinci 40 günde kan pıhtısı haline alır. Üçüncü 40 günde et parçası haline gelir. Bunlardan sonra görevli melek gönderilir ve o bu et parçasına ruh üfler. Ona 4 kelimeyi yazması emredilir. Rızkı, eceli, ameli ve şaki mi yoksa sait mi olduğu. Kendisinden başka ilah olmayan Allah'a yemin ederim ki sizden biri cennetliklerin amelini işler, o kadar ki cennetle kendi arasında bir arşınlık mesafe kalır. Ancak hakkındaki yazı üstün gelir, cehennemliklerin amelini işlemeye başlar ve sonunda cehenneme girer. Yine sizden birisi cehennemliklerin amelini yapa yapa cehennemle kendisi arasında bir arşın mesafe kalacak hale gelir. Fakat hakkındaki yazı ona üstün gelir. Cennetliklerin amelini işlemeye başlar ve sonunda cennete girer. 5. Münker ve bidatların kabul edilmemesi. Müminlerin annesi Ümmü Abdullah Ayşe radıyallahu anhadan şöyle rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim bizim bu dinimizde bulunmayan bir şeyi ortaya çıkarırsa o reddedilir. Müslim'e ait bir rivayette ise şöyle buyurulmaktadır. Kim bu dinimize uygun olmayan bir amel yaparsa o ameli reddedilir, kabul edilmez.
6. Helal ve haram. Ebu Abdullah Numan bin Beşir radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini duydum. Helal olan bellidir, haram da bellidir. İkisi arasında helale de harama da benzeyen ve insanların çoğunun hükmünü bilmediği şeyler vardır. Kim bu şüpheli olanlardan sakınırsa dinini ve namusunu korumuş olur. Kim de şüphelilere dalarsa sonunda harama dalar. Bunun durumu koruluğun etrafında sürüsünü otlatan çoban gibidir ki koruluğa dalması pek uzak değildir. Dikkat edin, her sultanın bir koruluğu vardır. Allah Celle Celaluhu'nun koruluğu ise haram kıldıklarıdır. Dikkat edin, vücutta bir et parçası vardır ki o iyi olduğunda vücudun tamamı iyi olur. O bozulduğu zaman vücudun tamamı bozulur. Haberiniz olsun, o kalptir. 7. Din nasihattir. Ebu Rukayye Temim bin Evs ed-Dari radıyallahu anh'tan şöyle rivayet edilmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem din nasihattir buyurdu. Biz de kimin için dedik. O Allah için, kitabı hakkında, peygamberi hakkında, Müslüman idarecileri hakkında ve diğer Müslümanlar hakkında nasihattir cevabını verdi. 8. Müslümanın kanı ve malının haram olması. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'tan şöyle rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah demelerini sağlayıncaya, namaz kılıncaya ve zekat verinceye kadar insanlarla savaşmam emredildi. Bunu yaparlarsa İslam'ın hakkı olan hükümler dışında kanlarını ve mallarını benden korumuş olurlar. Hesapları ise Allah'a aittir. 9. Kolaylık göstermek, zorluk çıkarmamak, itaat edip inatçılığı bırakmak kurtuluş yoludur. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan şöyle rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu duydum. Sizi men ettiğim şeylerden sakının. Emrettiklerimi de gücünüzün yettiği oranda yerine getirin. Şüphesiz sizden öncekileri çok soru sormaları ve peygamberlerine muhalefet etmeleri mahvetmiştir. 10. Temiz ve helal yemek duanın kabul şartlarındandır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah Celle Celaluhu temizdir. Ancak temiz olanı kabul eder. Allah peygamberlerine neyi emrettiyse müminlere de onu emretmiş ve ey peygamberler! Tertemiz, helal olanlardan yiyin ve salih amel işleyin buyurmuştur. Ve ey iman edenler! Size verdiğimiz rızıkların tertemiz ve helal olanlarından yiyin buyurmuştur.
Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hac için uzun uzadıya yolculuk yapan, saçları dağınık, toz toprak içinde kalan bir adamı anlatarak şöyle buyurdu. Bu adam ellerini semaya kaldırıp "Ya Rabbi, Ya Rabbi" diye yalvarır. Halbuki o adamın yediği, içtiği ve giydiği haramdır. Vücudu haram gıdalarla beslenmiştir. Bunun duası nasıl kabul edilir? 11. Kesin olanı alıp şüphelilerden uzak durmak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin torunu Ebu Muhammed Hasan bin Ali radıyallahu anh şöyle rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şunu ezberledim. Sana şüpheli geleni bırak, şüpheli olmayanı al. 12. Faydalı olanla meşgul olmak. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kendisini ilgilendirmeyen şeyleri terk etmesi kişinin İslam'ının güzelliğindendir. 13. İman ve İslam kardeşliği. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadimi Ebu Hamza Enes bin Malik radıyallahu anh şunu rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden birisi kendisi için arzu ettiğini kardeşi için de arzu etmedikçe hakkıyla iman etmiş olmaz. 14. Müslümanın kanını dökmek haramdır. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'ın rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'tan başka ilah olmadığına, benim Allah'ın Resulü olduğuma şahitlik eden Müslümanın kanı ancak şu üç kişiden biri olduğunda helal olur. Zina eden evli, kasten adam öldüren ve İslam cemaatinden ayrılarak dininden dönen. 15. İmanın bazı özellikleri: güzel söz, misafir ve komşu hakkı. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah Celle Celaluhu'ya ve ahiret gününe inanan ya hayırlı söz söylesin ya da sussun. Allah'a ve ahiret gününe inanan komşusuna ikram etsin. Allah'a ve ahiret gününe inanan misafirine ikram etsin. 16. Kızma. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bana tavsiyede bulun dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öfkelenme diye cevap verdi. Adam bu isteğini birkaç defa tekrar etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine öfkelenme dedi. 17. Her şeyde iyi olmak ve iyi yapmak.
Şeddat bin Evs radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Allah her şeyde ihsanı emretmiştir. Öldürdüğünüz zaman güzel öldürün. Hayvanı keserken güzel kesin. Bıçağınızı bileyin ve hayvanı rahatlatın.